Ne yapıyoruz Koç Yiğit?
Gidiyoruz dayı.
Nereye?
Arkadaşlarımızı kim şehit ettiyse onları bulmaya. Böyle kaçarak, saklanarak bu savaşı veremeyiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Gidelim.
Neden onları bu kadar önemsiyorsun anlamıyorum.
Virankaya'da neler yaptıklarını görmedim.
Bu savaşa bizim gibilerle devam etmeliyiz. İnanmıyorlarsa çekip gitsinler. Daha onları tanımıyoruz bile.
Bir vatanseveri tanımama gerek yok. Hem yaptıklarını biliyorum hem de yüreklerini görüyorum. Bu vatan için çarpan yüreklerini. Sen de onlar gibiydin. Seni de dağda göğsünde iki kurşunla terk edilmiş ben buldum. Seni de biz yaşattık.
Evet ama ben bu vatan için bütün sevdiklerimden seve seve vazgeçtim. Herkesten, her şeyden.
Herkesten aynı fedakarlığı bekleyemeyiz. Fatih ve Dayı bu vatanın kahraman evlatları. Anlayacaklar. Biraz zaman.
Zaman mı? Zaman yok. Düşman peşimizde beklemiyor. Sabahki baskın.
İnsanları gizli gizli kapı arkasından dinleyemezsiniz Kaymakam Bey.
Bazı cevaplar arıyorum.
Buldun mu bari?
Bizi buraya zorla getiriyorsunuz. Sonra hiçbir şey sormadan emirlerinize itaat etmemizi bekliyorsunuz.
Emir mi? Kimsenin size emir verdiğini hatırlamıyorum. Size sadece bu vatanın bize ihtiyacı olduğu söylenildi.
Neyin ne olduğunu anlamadan hiçbir şey yapmayacağım.
Öyle mi?
Öyle.
İyi. Gelin benimle.
Virankaya Kaymakamı Fatih Keskin ve Özel Harekat Memuru Hasan Bozkırlı helikopter kazasında şehit oldu. Virankaya'dan Ankara'ya doğru gitmek üzere olan helikopter kalkıştan on beş dakika sonra Koca Dağlar mevkiinde bilinmeyen bir nedenle düştü. Operasyonda şehit olan Yüzbaşı Olcay Demir, Emniyet Amiri Ahmet Akıncı ve İstihbarat Memuru Kürşat Yusufoğlu'nun naaşları memleketlerine gönderildi. Herkes bizi öyle biliyor.
Devlet, annen, senin eşin bir sen. Herkes yani.
Siz kimden aldığınız yetkiyle bizi ölü ilan ettiniz? Bizim elimizi kolumuzu bağladınız. Nasıl bir saçmalık bu? Siz kimsiniz? Biz aldığımız görevle ölmeyi göze alarak isimsiz yaşadık. Bunu seçtik. Ama kaçarak değil, saklanarak değil. Savaşarak. Savaşımızı dosta, düşmana ilan ederek.
Peşinizde kimlerin olduğunu sanıyorsunuz? Düşmanınız o kadar büyük ki eğer yaşadığınızı öğrenirlerse bir tek sizin değil sevdiklerinizin de canını alırlar.
Biz zaten kalıcı olmak için seçmedik ki yaptıklarımızı. Devlet bizi nereye götürürse oraya gideriz ama orası burası değil. Küçük hanım.
İsmim Handan. Küçük hanımlığı bırakalı da epey oldu Kaymakam Bey.
Bir zamanlar bizim de ismimiz vardı. Ama görüyorum ki artık yok. Handan hanım.
Biz devletin yanında değil miyiz sanıyorsun? Bugün sizi korumak için ölen arkadaşlarımız. Onlar devletin yanında değil miydi? Bizim korumamız olmadan iki gün bile yaşayamazsınız.
Ölümden korkum yok.
Korkusuz olmak her zaman işe yaramaz. Bunu en iyi sizin biliyor olmanız lazım ama...
Ne yapmamızı istiyorsun peki? Ömrümüzün sonuna kadar burada böyle saklanalım mı? Onu mu istiyorsun?
Dünya bir günde değişmiyor. Eğer sabırlı olursanız hem arkadaşlarınızın intikamını alırsınız hem de bu vatan için iyi bir şeyler yapmış olursunuz. Ha, kaçıp gidecekseniz kapı orada. Kimse sizi tutmayacak.
Gidelim dayı.